Peygamber Efendimizin bu mübarek gecelerde yaptığı dualar var. Ayşe annemiz haber veriyor. Bir gece Peygamber Efendimiz kalkıyor. Efendim secde, namaz ve secde, namaz secde, secdede dua. Dua öyle uzun dualar, öyle uzun dualar. Secdede uzun bekleyiş, uzun kalış, Allah'ın kulun Allah'a en yakın olduğu an secde hali. O an Ayşe annemiz buyuruyor ki galiba vefat etti. Peygamber galiba vefat etti. Endişe ediyor, korkuyor, hemen kalkıyor. Acaba sağ mı, hayatta mı diye şöyle bir dokunuyor kendisine. Peygamber Efendimizin hareket ettiğini görünce Ayşe annemiz tekrar istirahatine dönüyor. Evet, hayatta olduğunu anlıyor. O an onun şöyle dua ettiğini işitiyor ve bize bunu haber veriyor. Allahümme inni e'udhu bi rıdake min sehatik ve bi muafatike min ukubetik ve e'udhu bike mink. Ya Rab, gazabından rızana, cezandan affına sığınıyorum. Senden yine sana iltica ediyorum Allah'ım. İşte peygamberin duası. Evet kıymetli kardeşlerim, gazabından rızasına sığınmamız gerekiyor Rabbimizin. Cezasından affına sığınmamız gerekiyor ve Rabbimizden yine Rabbimize sığınmamız gerekiyor. Bu gecede bu duayı, bu duaları bolca yapalım. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni fa'fu anna ya kerim. Ya Rabbi affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de bizi de affeyle Allah'ım. Anamın babamı da affeyle Allah'ım. Ümmeti Muhammed'i affeyle Allah'ım diye dua edeceğimiz bir gece. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rab, Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif hakkımızı hayırlı ve mübarek kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır duasını yapacağımız en mübarek, en müstesna bir gece kıymetli kardeşlerim. Evet değerli müminler, bütün bunlar kim için? Bütün bunların efendim herkese hitap etmediği açık. Yani bunlar, bu mesajlar, bu müjdeler sadece ilgililerinedir değerli kardeşlerim. Heveslilerinedir. Kimin gönlü hakka ise, kimin yönü hakka dönük ise ve kimin içindeki istekleri böyle ise o bu isteklerine kavuşacaktır. Allah'ı umuyor, Allah'ın affını umuyor, Allah tarafından affolunmayı, mağfiret olunmayı umuyor. İşte bu müjdeler onlara gelecek kıymetli kardeşlerim. Allah'ın divanından uzak olanlar bu müjdeyle karşılaşamazlar. Allah'tan uzaklaşmak suretiyle, Allah'tan yüz çevirmek suretiyle bu müjdelere nail olunamaz.